Değerli izleyenler, programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, konuğumuz Eskişehir İl Genel Meclisi Başkanı Sayın Ahmet Yapıcı'ydı. Ee, ilk bölümde hem çilgesini konuştuk değerli gazeteci arkadaşlarımızla, hem de İl Genel Meclisi'nin, İl Özel İdaresi'nin bugüne kadar Eskişehir köylerine, ilçelerine yaptığı hizmetleri konuşuyorduk. Reklam arası verdik. Eklemek istedikleriniz varsa oradan devam edelim.
Evet.
Değerli gazeteci arkadaşlarımız da elbette soruları olacak.
Evet, belki bir eksiklik diyebileceğimiz e, kanalizasyon konusunda, yani imkanlarımız olduğu halde yapmadığımız bir kanalizasyon var. Birçok bazı köylerimize yaptık. Çok e, zorunlu ihtiyaç olan köylerimiz vardı. E, mesela Mihalıççı, Kavak Köyü gibi e, köylerin içinde akıyordu atıklar.
Hı hı.
Taş olduğu için zemini hiçbir şekilde foseptik kuyusu kazamıyorlar. E, dolayısıyla köylerin sokakların içinde at, atıklar vardı. Bu işte şeyin e, İnönü'nün Erenköy'de yaptık bunu. E, ve kanalizasyon götürdük. Belki Eskişehir'de toplamda kırk kadar köyümüzün kanalizasyonu var. Onun dışında kanalizasyonun işletmesinde bir aksilikler oluşuyor. Sık sık kanalizasyonlar tıkanıyor ve e, köylerin içinde kötü kokular ve olumsuz durumlar oluşuyor.
Hı hı. Kokular. Hı hı.
Henüz daha o yapıda değiliz. Köylerde işte bazı köylerde gittiğimizde işte hayvan ahırlarının da bağlandığını, belki birçok şeyin açık olan yerlerden kağıt, gazete, bez gibi çaput gittiğini gördük ve bu tıkanmalara neden oluyor.
Bir de su akışkanlığı fazla olmadığı için herhalde değil mi?
Dolayısıyla çok su kullanılmıyor. Çok su olması lazım ki hatta götürmesi lazım.
Evet, doğru. Hı hı. Götürmesi lazım, doğru.
Su az olduğu zaman da akışkanlık olmuyor, kalıyor, birikiyor, kurumalar oluyor.
Koku yapıyor da.
Sıkıntı yapıyor, gitmiyor, tıkanmalar oluyor ve e, iyilik yapacağımız diye kötülük olan birçok yerde var. Bunu gördüğümüz için bu işe girmedik. Belki bu şek- farklı şekillerde ihtiyaç doğduğunda çözülebilir ama şunu önerdik. Bütün köylerimizde foseptik kuyuları iş makinalarımızla yardımcı olabiliriz. Her türlü kolaylığı sağlayabiliriz. Ama bunu yapmadık bilerek. Bir o eksiklik mi bilmiyorum. Ben onu eksiklik olarak görmediğim için bilerek yapmadık. Yoksa kaynaklarımız vardı, yapabilirdik ama köylerimizin başına iş açarız, işletemezler. Daha büyük sıkıntılar oluyor. Yaşanmaz hale geliyor köy. O yüzden bir kanalizasyon yok. Onun dışındaki her türlü imkanını bütün köylerimizin yerine getirdik. Bundan sonra gelecek insanlara da düşecek. Biz Asfalt sati kaplama yaptık. Sıcak asfalt değildi köy yollarımız.
Hı hı.
Yani lükse gider belki sıcak asfalt yapabilirler. Artı köylerimize gittiğimizde bizden internet istiyorlardı artık. Doğalgaz istiyorlardı. Yani normal köylerin klasik sorunlarının yerine böyle daha e, insanın hayatını kolaylaştırıcı e, lüks şeyler istiyorlardı. Bir hizmetler onlar kalmıştı.
Hizmetler.
Sanırım artık bizden sonra gelecek e, belediyelerde bunu yaparlar.
Yani enkaz devretmiyorsunuz yani.
Yok, gayet iyi şekilde devrettik ve bakımsız da teslim ettiğimizde de hiçbir yolumuzun bakıma da ihtiyacı olmayacak. Şu an ekiplerimiz fırsat buldukça da nerede bir ekip, mobil ekiplerimizler, ekiplerimiz var. Üç tane hazır üretiyoruz asfaltı ve problem olan çukurlar açılan yerlere de anında müdahale ediyorlar. Dolayısıyla otuz Mart'ta Eskişehir'de yolu bozuk olan hiç köyümüzde olmayacak. E, tertemiz teslim edeceğiz.
Zaten amcam benim köyden bir gelmişti buraya da nasıl Avrupa kenti burası, bizim köyün yolları buradan daha düzgün demişti bana bir sefer.
Demişti. Evet, maalesef öyle.
<laughs> Yani o da doğru ya.
Biz de gittiğimizde görüyoruz yani. Ara sokaklarla çok daha düzgün.
Ya nasıl Avrupa kenti burası diye sitem etmişti.
Eskişehir merkezi için mi?
Eskişehir'de tabii, Eskişehir'de gezerken
Hı.
Bizim köyler çok daha düzgün.
ya bizim köyün yolu daha güzel demişti.
Bir de bu yeni yasayla beraber <laughs> evet, imkanlar
Teşekkür ederiz amcana da. Bizim reklamımızı yapmış sağ olsun.
Öyle gerçek.
imkanlar daha da artıyor. Hani köylerin e, ihtiyaçları noktasında daha çok büyük yatırımlar olacak. Biliyorsunuz son on beş yıldır falan herhalde köyler boşaldı bir bakıma, değil mi? Şehir merkezine ciddi manada boşaldı.
Evet, yani ciddi manada köylerde boşluk oluştu.
Tabii bir takım ihtiyaçlardan dolayı benim bildiğim kadar, ama benim tahminlerimden boşalma etkenlerinden birisi de bu sekiz yıllık kesintisiz eğitim olayından sonra e, köylerde işte taşımalı eğitim falan ortaya çıkmasından dolayı veliler daha rahat okutmak için çocuklarını şehirlere göç etmeye başladılar. Yani kesintisiz eğitim bir nevi köylerin boşalmasında başlangıcı oldu. Yani bu gelen yatırımlarla, imkanlarla daha çok imkana kavuşacak. Hani üç lira yerine dört lira altmış beş kuruş şeklinde yüzde elli bir artış olacaksınız. Belki bu şey parasal kaynak köylerden acaba göçü bir nebze olsun durdurabilir mi? İmkanlarını artırabilir mi?
Evet. Ben o konuya bakışım daha farklı. Yani ben de şöyle görüyorum olayı. Biz bütün köylerin ulaşımını o kadar iyi yaptık ki vatandaş arabasına bindiği zaman bir saat içinde gitmeyeceği yer kalmadı. Dolayısıyla çiftçilerimizin tamamı Eskişehir merkeze geldi. Köyler boşaldı ama tarlaların hiçbir tanesi de boş değil.
Hı.
Yine
Geliyorlar.
Tarım yapılıyor.
ekimini en güzel şekilde tarım yapılıyor. Sadece köyde oturan insanlar kalmadı. Köylümüzün hepsinin orada oturan olsa bile şehirde bir tane evleri var. En azından kışın geliyorlar.
Dolayısıyla ulaşım da kolay olduğu için insanlar gidip köyde kalmıyorlar. Ekim zamanı biniyor arabasına gidiyor ya da sabah biniyor arabasına köye gidiyor. E, takip ediyor çiftini, çubuğunu, harmanını.
Akşam işi bitince
Akşam dönüp evine geliyor.
Eskiden ulaşması zordu herhalde, ondan dolayı gelme.
Eskişehir'den eskide belki ulaşım zordu, gel, gitmek zordu, gelmiyorlardı. Eskişehir'in bir de boşalmasının bir tane nedeni yok. Birçok etken var. Yani sadece gelir durumuyla izah edemiyorsunuz. Geliri iyi olan da burada, geliri olmayan da burada. Eğitimle izah edemiyorsunuz. Eğitimi iyi olan da burada, eğitimi olmayan da burada. Dolayısıyla belki sosyologların Eskişehir'de ayrı bir çalışması yapmaları lazım. Eskişehir'deki boşalmanın bir tane nedeni yok, birçok neden var. Yani Türkiye'deki diğer nedenlerin hiçbir tanesi Eskişehir'deki köyden kente gelişin nedenini birebir karşılamıyor. Eskişehir'in farklı bir yapısı var.
yapısı var.
Yani hiçbir kalıp yok bunun için. Ya şundan dolayı diyebileceğimiz hiçbir konu yok. Herkes burada. Genci burada, iş için geliyor diyorsunuz.
Köylerde heykel olmaması mı acaba?
Yaşlısı da burada. Emeklisi de burada. İşi olmayan da burada. Zengin de burada. E, fakir de burada. Ama herkes kente geliyor. Bu belki ulaşımdan kaynaklı olabilir. E, ya da çok farklı bir nedenleri vardır. Onu sosyolojik bir araştırma konusu.
Belki köylerde heykelin az olmasından kaynaklı.
Yani ayrıca araştırmak lazım. Mesela biz geliri artsın diye bütün köylerimizin birçoğunda kapalı sistem sulama yapıyoruz. Hem D S İ bir taraftan yapıyor, hem özel idaresi bir taraftan yapıyor. Kooperatifi olup da sulama imkanı olan köyümüz sanırım kalmadı. Ya da kaldıysa kendileri gelmemiştir. Biz söylememize rağmen gelin kapalı sisteme geçirelim. İşte yüzde yirmisinde katkı sağlamaları gerekiyor. E, sisteme geçerken D S İ'de. E, gelmeyen belki kalmıştır. Onun dışında bütün sulama sistemi olan her yeri kapalı sisteme geçirdik.
Su kaybını önlemiş oluyor bir de.
Tabii iki bin on yılında D S İ ile ortak bir proje yaptık. Partner D S İ ile beraber ve kooperatif üçlü bir protokol imzalayıp yirmi beş tane kooperatifin, sulama kooperatifinin vahşi yöntemle suladıkları arazilere kapalı
Salma suyla.
Bu hizmet bundan sonra belediye mi yapacak bu tarz bir şeyleri?
sistem yaptık. Bu hizmeti belediyenin yapamayacağı için ben onu e, fark ettim.
Vali Emniyet.
D S İ'ye, bütün göletlerin D S İ'ye devredilmesi konusunda meclisten karar çıkardım. Hem yeraltı sulamaları, yerüstü sulamaları ve e, göletlerin mülkiyetiyle birlikte D S İ'ye devri konusunda meclisten kararı çıkardım. Şu an onun bürokratlar çalışmasını yapıyorlar. Şeye bırakmayacağız. Belediyenin çok e, alanı dışında, dolayısıyla donanımlı adamları yok, ekipleri yok, bilgileri de yok. Dolayısıyla vatandaş mağdur olur diye bu konuyu görüp e, D S İ'ye devri konusunda çalışma yapıyoruz şu an. E, Ben bölge müdürlüğü hem genel müdürlük düzeyinde görüşmelerimiz devam ediyor.
Yani doğru olanı yapmışsınız zaten.
Sulamayı D S İ'ye bırakacağız.
Yani
Bu diğer illerde de böyle mi acaba?
Hiç kimseye bırakmayacağız.
Büyük şehir olarak.
Diğer illeri bilmiyorum.
Ama Eskişehir için böyle düşün.
Ha, Eskişehir için ben bu o, şu sorunu gördüğüm için bunun kararını iki ay önce
Ama doğru bir tespit bu bence.
Evet.
Es Eskişehir'de on beş yıllık bir geçmişim var abi.
iki ay önce bunun kararını aldırdım.
Kendi kurumlar arasında Kendinden farklı siyasi partiden dolayı belediye başkanı olan insanlarla iletişim kurmayan bir anlayış var. Şimdi bu anlayışa siz farklı kurumlarla bağlantılı, kendi alanı dışında bir şeyler yapmasını beklerseniz yine yapmayacak.
Gene vatandaşın işi çok zor olacak.
Yani yapmayacak.
Olan vatandaşa olacak.
E yapmayacak.
Ondan bırakma.
Yani kendi aralarında çünkü bağlantı kuramıyorlar ki. Ya geçen de konuştuk ya, eskiyle Büyükşehir Belediyesi'nin fen işlerinin bağlantısı yok.
Yani belki
Eski geliyor kazıyor. Fen işleri geliyor asfalt atıyor. Eski ertesi gün geliyor başka bir yeri kazıyor.
tekrar
Ama olsun ya, şey var. E, Büyükşehir çalışıyor. Levhaları, tabelaları
tabelaları
Ya tabela var
görüyoruz.
görüyoruz.
ama sonuç yok. <laughs>
Sürekli çalışıyor ama.
Evet doğru, sürekli çalışıyorlar.
Sürekli çalışıyor.
Çalışıyor. Özellikle kar yağdıktan sonra e, çalışma, işte ben kaza yaptım.
Yani geçen hafta gördük evet kar yağdığını.
Arabama e, sağ olun bu arada.
Ha, geçmiş olsun. <laughs> Kaza yapmışsınız.
Yani tuzlama yok maalesef. E, Eskişehir'de kar yağdığı zaman hakikaten vatandaş her zaman Allah'a emanet de <laughs> kar yağdığında tamamen Allah'a emanet.
Ya Eskişehir'in bir avantajımız Eskişehir olarak çok kar yağmıyor Eskişehir'e.
Hı.
Çok yağmur da yağmıyor.
Son zamanlar evet.
Çok fırtına da olmuyor.
Artı yollar düz.
Evet.
Dolayısıyla biz as, oradan şanslıyız yani.
Oradan, oradan yırtıyoruz.
Hizmet açısından ziyade biz doğal şartlar gereği çok
Hı, evet.
Oradan şans.
mağdur olmuyoruz. Orada şanslıyız.
Evet.
Yoksa bazen biliyorsunuz hemen yirmi dakika şiddetli yağmur yağıyor. Her taraf göl.
Evet.
Yani şeyde Alaaddin Parkı'nın önünde karşıdan karşıya geçemiyorsun.
Köprü başında da oluyor. Tramvay durakları.
Köprübaşı'nda geçemiyorsun.
Hı hı.
Emek'te falan da zaten Allah'a emanet.
Orası zaten Allah'a emanet.
Yani yıl, yıllardır
Orada deryalar, denizler oluşuyor.
Evet.
Göller, suni göller, insanlar mayolarıyla falan gidiyormuş. Anlatıyorlar işte. Hazır göl var yüzelim falan diye.
E, Avrupa kentiyiz ya.
Avrupa kenti diye.
Yo, bu tramvay çalışmalarında bizim orada esnaf bir abimiz var. Ee, yan tarafta da balıkçı vardı. İşte yok ya tramvay çalışması yapılırken.
Balıkları bir oradan tutuyordu.
Oradan yok oradan bir balık almış. Oltanın ucuna takmış, atmış oltayı suya. E, esnaf iş yokluğundan balık tutuyor diye resim çekmiş, gazetelere göndermiş. Yayınladılar mı bilmiyorum. Ben yayınlamıştım bunu.
Mizansel güzelmiş.
Yani öyle bir şey oluşuyor.
Evet.
Ki şu an mesela geçen e, bahsetmiştik ya, yağmur yağdığında tramvay yolunun Ertaş Caddesi'nde su kaplamıştı. E, tramvay çalıştığında da muhtemelen Türkiye'de ilk kez yüzen bir tramvay göreceğiz suyun içinden giden.
Ya e, Eskişehir tırın üstünde de tramvay gördü de o da normal ya.
Yeni kentte de bayağı kodlar aşağıdaymış. Orada da muhtemelen o su birikintisiyle, evet, orada bayağı bir kot farkı varmış.
Orada çok büyük şey oluştu. Yolu kazmışlar. iki metreye yakın, belki
Evet.
Evet evet.
daha fazla. Her sağında solunda yükseklik var. Arabalar oradan nasıl geçecek, nasıl tedbir alınacak? İşte ya, ya da yan tarafların suları nasıl olacak?
Yani gemileri denizden yüzdürüyorduk.
Ciddi bir sıkıntı var.
Herhalde tramvayı da yüzdüreceğiz sanırım şeyde.
Ya işte ama dünyanın hiçbir yerinde bu sıkıntı yok ya. Mesela bu işte Bursa'da belki bir şekilde görmüşsünüzdür. Üst geçitlerle, köprüyle çözmüş.
Tabii tabii tabii.
Bunu Çin'de de gördük. Bütün her tarafta var ama bütün köprülerle, yukarı üst geçitlerle halletmişler ve hiç görmüyorsunuz.
Ama alt geçit ama alt geçitlere, üst geçitlere e, başka bir gözle bakan bir zihniyet e, Onları düşünmez ya.
Yani bir kent Yani bir kentte ulaşımı çözmenin de yolu işte köprüler yapacaksınız, alt geçitler, üst geçitler yapmak suretiyle ancak çözebilirsiniz.
Direkt tramvay yolunu götürür.
Siz bütün birimleri, kentin e, tramvayını, işte yani belki uzun vadede Eskişehir'e metro lazım olacak. Nereden geçireceksiniz? İşte yayayı, e, taksisini, toplu taşıma, otobüs, minibüslerini aynı yola yüklerseniz bir şekilde sıkıntı çıkacak. Bunu farklılaştırmanız lazım. Üst geçitlerle, alt geçitlerle, belki köprülerle filan bir şekilde çözmeniz lazım. Ama siz bunu dert edinmiyorsanız sadece işte birkaç tane heykel yapalım ya da İsmet İnönü ile Atatürk'ü konuşturup Türkiye gündemine oturuyorsanız yani farklı bir anlayış.
Sayın Başkanım bir şey daha sorayım. Şimdi laf e, şeyden açılmışken, İl Özel İdaresi ve hizmetten açılmışken sizin bütçeniz ne kadar? Büyükşehir'in bütçesi ne kadar? Siz şimdi diyorsunuz ki biz üç yüz yetmiş bir köye <laughs> hizmet götürüyoruz diyorsunuz.
Evet.
<laughs> Yani biz buradaki Eskişehir'deki zaten mahallelerin bir kısım işlerini alt belediyeler yapıyor.
otuz milyon.
Büyükşehir ana caddeler ve su, kanalizasyon, altyapı.
Kanalizasyon.
Yani bu bütçeyle siz o, kaç milyon bütçeniz vardı? Onu bir
Yani şöyle vereyim. Eskinin karı bizim bütçemizin birkaç katı. Başka şey oradan kıyaslayın yani. Eskinin karı.
karı.
Yani tabii bir de ayrı bir olay. Bu belediyenin, kamu kurumlarının bu kadar kar etmesinin de mantığını çözebilmiş değilim.
Anlamı yok zaten.
Anlamadım. Kar ediyor diyorsunuz ama zarar gözüküyor.
Yani siz kendi vatandaşınızdan niye kar ediyorsunuz ki?
Şirketlerde. Şirketlerde toplamda zarar ediyor.
Toplamda zarar ediyor. Başkaları da zarar ediyor. Toplamda zarar ediyor.
O şirketler, bağımsız olan
Sudan kar ediyor yani.
Yani sudan ciddi manada karı var eskinin.
şirketler zarar ediyor.
Herhalde Türkiye'nin en pahalı suyunu mu kullanıyoruz baş?
Aşağı yukarı.
Yani bence Eskişehir'in suyu metreküpü bir liradan kurtarabilir. Yani elli milyon kar edeceğinize kar etmeyi verirsiniz ya.
Şu anda kaç para?
Belediye vatandaşından hizmet eder de kar eder mi? Zaten belediyenin amacı vatandaşa hizmet etmek.
Hizmet etme.
Evet.
Evet, aynen.
Hatta kamunun kaynaklarıyla hizmet etmek.
Kar etmek değil.
Vatandaşın parasını alıp kar etmek gibi belediyenin görevi de yok, sorumluluğu da yok.
Şu anda kaç para?
Türkiye Eskişehir'de ölçmek bilmiyorum, karışık herhalde.
Abi
bir lira diyorsunuz
Bir
şimdi işte
da şu anda herhalde
on metreküp on
işlerine geldiği gibi hesaplıyorlar. Geçen Büyükşehir Belediyesi'nin o bülteni vardı ya.
iki lira falan
Orada şey yapmışlar işte, bir köşe yazmışlar.
lirayı buluyor.
Ben hatta internette de bunu paylaşmıştım. Adam yazmış ki oraya otopark Türkiye'de en ucuz sosyal belediyecilikle şey örnek vermiş işte. Tiyatro, opera vesaire onların fiyatlarını vermiş. Otopark için de ortalama bir lira demiş. Eskişehir'de nerede bir lira otopark varmış?
Eskişehir'de giriş çıkış üç liradan aşağı otopark yok.
Şu yolda duruyorsunuz iki lira veriyorsunuz zaten yoldakilerde bile.
E, ulaşım da öyle zaten Sayın Başkan. Ulaşımda da Türkiye'nin e, mesafeye bakarsanız
E, pahalı.
Bunun karlılık olayını bilmiyorum. Belki bir de şu var. Bunu halkımıza da bunun iyi anlatılması gerekir. Bu tramvaydaki borçlanmadan dolayı tramvay biletlerinin yarısını ilgili firmaya ipotek etmişiz. Dolayısıyla belediye kendisine kalacak para artsın diye fiyatları da yüksek tutuyor.
Hmm. Ya bugün zaten insanların biraz da özel araçlarını kullanmasının nedeni de bu. Şimdi toplu ulaşım sistemi hem makul çözümler üretmiyor. Yani mesela dün akşam bir bayanın birisi aradı beni. Sınava girecekmiş bugün. Şirintepe'den Osman Gazi'ye nasıl gideceğine dair kadın bana soruyor. Ben de bilmiyorum zaten. E ki, yani nereden nasıl gidecek, aktaracak onu bilmiyor.
Aktarma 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 gidecek yani.
E, bindiğinizde ücretler de pahalı. Yani daha önceden de konuşmuştuk. Tramvay Eskişehir'de başlamadan önce Eskişehir'de kimse özel arabasını normal günlerin dışında kullanmaz. Yani özel günlerin ailecek bir yere gitmeyecekse, adam tek başına gidecekse otobüse biner giderdi. Aracını kullanmazdı ama şu an bunu kullanamadığınız için insanlar özel araçlarını kullanıyorlar. Geldiğinizde de otopark sorununuz var. Bunları da çözmemişsiniz.
Araçta giremiyorsun zaten.
Üstüne üstüne sıkıntı.
Yani bunun üstüne çok gitmeniz lazım. Biz Eskişehir halkı bilmem Avusturyalı firmanın ya da bilmem kredi nereden temin ettiyse bunların parasını ödemek zorunda değil. Yani oradaki e, memurun, oradaki işçinin e, gelir düzeyini artırmak için Eskişehirli tramvay kullanıcısı buna katlanmak zorunda değil. Yani bir liraya olsa elli kuruşunu verecek, iki lira yapıyor, bir lirasını veriyor.
O teminatı vermiş onu.
O teminatı vermiş, yani fiyatın yarısını vermek üzere. Niye iki lira? bir lira yap. Vatandaşını daha çok yorma. on senede ödeyeceğini yirmi senede öde.
Keşke aklıma şu geliyor başkan. E, yabancı firmalarla bu işi yapacağına, e, anlaşılacağına, e, Eskişehir Tülomsaş gibi bir firma var. Büyük. Keşke onunla yapsaydı da yüzde elli yüzde elli paylaşsaydı da Eskişehir halkına kalsaydı bu para.
Yani neticede Eskişehir'e kalacak olsa hiç problem değil.
Evet.
Ama onun içinde bir sürü dedikodular var biliyorsunuz. Pis kokular var orada da. Açmayı gör.
Hı hı.
Yani o kredilerin alınışında, temininde, bu Bombardier firmasının seçiminde önceki projenin değiştirilip, önceki proje üzerinden ihaleye çıkılıp sonra baş projenin değiştirilip verilmesi konusunda da çok ciddi kokular var.
Revize edilmiş proje değil mi?
Revize edilmiş. Hatta birçok şey daha var iddia. Yani hafif raylı sistem için bu kadar altyapıya gerek olmadığı konusunda da. Yerin bir metre kazıyorsun, beton dolduruyor, demir atıyor, tekrar dolduruyor. Ne gerek var? Adı üzerinde hafif raylı sistem. Otobüsün gidebileceği her yoldan gidebilecek bir şey. Biz otobüs yollarına
Bursa'da örneği, Bursa son örneğini sundu.
işte biz otobüs yollarına bir metre beton mu döküyoruz Allah aşkına? Yani neticede otobüs işte Bursa'da ispat etti bunu.
Hayır başkan, o örnek var, örnek. Bursa. Yolun sağ tarafından gidiyor.
Dolayısıyla yani Eskişehir'de farklı bir yapı var.
O kadar da yapı çalışması.
Aman oraya dokunma filan, işte nereye dokunsan elinde kalıyor.
Elinde kalıyor.
Ama dokunduğun anda sen aforoz ediliyorsun, linç ediliyorsun.
Bir de şey var başkanım.
Eskişehir'de de öyle bir yapı var.
Ben Tülomsaş'tan da öğrenmiştim. Şu anda mesela birkaç yıldan beri Gaziantep Büyükşehir Belediyesi tramvaylarını Eskişehir'de yaptırıyor.
Evet.
Evet, evet.
Şu an çalışıyor. Çok da güzel.
Şu anda şu anda çalışıyor. Ben gidip görmedim Antep'in şeyini ama şimdi bu ne yapmışlar? Yani bu milliyetçilik esasında bize de para kazandırıyorlar. E, Almanya'dan eski tramvayları almışlar, satın almışlar ve getirdiler burada Tülomsaş'ta tamir ettirdiler. Yeni, yeni,
Tamamen yenilettiler.
Modernize
yenilediler, sıfır, sıfır yaptırdılar.
Sıfır yaptılar, götürdüler.
Bir tramvay maliyeti kaç liraymış biliyor musun? Bir tramvay maliyeti altı yüz bin lira.
Bizimki.
Bizim onlar e, Antep Büyükşehir Belediyesi'nin e, burada yaptırıp yani tüm maliyeti bir tramvay altı yüz bin lira yaptırmasıyla beraber, satın almasıyla beraber ve bize de para kazandırıyor. Tülomsaş yapıyor bunu.
Bizim Eskişehir'in işçisi kazanıyor.
E, bizim şu anda tramvayımız yanlış bilmiyorsam Avusturya'dan bize maliyeti iki milyon yedi yüz bin lira. Bir tramvayın bedeli.
Bir vagonun.
Aradaki fark altı katına yakın.
Ya bir işte yani normal kullan çalışan
Bir tane çalışan şey.
Altı katına yakın.
tramvay.
Altı kat. Bir, bir, bir paket ne diyorlar ona?
Yani bu milli servet değil de nedir Allah aşkına?
Bir,
Biz de o zaman bu nasıl milliyetçilik? Bu nasıl Eskişehir aşkı?
Yok ben ben şuna takıldım Sayın Başkan'ın açıklaması. Hala, hala oradayım.
Evet.
Yani ben e, aldığım paranın yarısını nasıl onlara teminat olarak veririm? Eskişehir halkının yatırdığı parayı nasıl onlara teminat olarak veririm? Ben ona takıldım. Yani hayretler içerisinde kaldım. Demek ki bizim her bindiğimiz bir lira, iki lira veriyorsak bir,
Ondan sonra
bir lira, bir doksan beş falan işte.
iki
iki lira da
bir doksan veriyoruz.
doksan iki lira diyelim.
yuvarlak olarak.
Her bir doksan beşi yarısı o firmaya mı gidiyor?
Aktarmayla beraber iki buluyor.
Hayretler içerisindeyim.
Evet, o firmaya gidiyor. Yani siz bunu bir lira yapsanız o firmaya elli kuruş vereceksiniz. elli kuruş da belediye hizmetleri için kalacak. Kar etmeyeceksiniz belki. Zaten belediyenin kuruluşu kar yeri de değil.
ya çoğu yerde zaten
Değil tabii canım.
Siz kamu kaynaklarıyla finanse etmeniz gerekiyor.
zararına çalışıyor toplu ulaşım sistemi.
Hizmetleri, belediye hizmetlerinin tamamını siz kamu kaynaklarıyla finanse etmeniz lazım. Çünkü devlet size o zaman niye para veriyor? Her şeyi parayla satacaksanız İller Bankası o zaman niçin size para versin? Ya da İller Bankası'nın verdiği para nerede? Mesela bir, su, bir konu daha. Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı işleri hemen sayın. Ne var Eskişehir'de? Tramvay var.
İki park var.
Tramvayı ne yaptık? Borçlandık.
Borç, porsuk,
yirmi yıl ödeyeceğiz.
Evet.
borç, borç.
Porsuk projesi borç. E, İki tane parkımız var.
İki tane park var. Borç.
Borçla yaptık. Eskişehir'in bütçesini ne yaptık Allah aşkına biz? Bunları sırf eskinin karıyla yapabilirdik.
Şu anki karıyla.
Ya nerede Eskişehir'in o zaman bütçe nerede? Ortalama üç yüz, yani güncelleseniz sanırım iki bin on iki yılının bütçesi üç yüz milyondu.
Geçen Ahmet Bey vardı da iki bin on üç beş yüz yetmiş milyon demişti.
beş yüz yetmiş
O üç yüz milyondu. Bunu güncel yapalım. Netice itibariyle bu enflasyon oranı da arta arta geliyor. on beş yıl üç yüz milyon, on beş çarpı üç yüz. Nerede bu para? Kaç? dokuz milyon ne der?
O
on yılda üç, dört buçuk katrilyon ediyor.
dört buçuk. dört buçuk katrilyon yapar, evet.
E biz bu dört buçuk katrilyonu ne yaptık peki? Nerede bu para? Bunun hesabını soran yok.
vatandaşa
Yani bütün bunu işte Konya Belediyesi, Kayseri Belediyesi, Ankara Belediyesi, İstanbul Belediyesi kamunun kaynaklarıyla yapıyordu.
Korkunç bir para yani, evet.
Antalya Belediyesi e bir şekilde gelen parayla yatırım yapıyorsun. E bizim hiç yatırımımız yok Eskişehir'in parasıyla. Eskişehir bütçesinin parası nerede o zaman? Yani bunu işte yüz elli tane inek heykelleriyle açıklamak da çok zor sanırım. Bilmiyorum başka belki izahı var mıdır da. Yani sadece yüz elli tane inek heykeli aldık, şehrin muhtelif caddelerine koyduk.
Yok, balmum, balmum heykelimiz de var ya.
Ya da Bağımlı Heykel Müzesi'nde işte beş katrilyonu harcadık.
<laughs> Evet.
E, deniz getirdik canım.
Deniz, denizde borçlandık.
Kors, korsan gemimiz var.
Onlar da borç. Onda da yanlış yaptılar.
Borç.
Bir daha iki seneye bir daha para harcadılar. Yani bir sürü şey.
Yani e, Gaziantep esas milliyetçi ve aşkım, yani Yılmaz Hoca diyor ya, aşkım Eskişehir falan diyor.
Aşkım Eskişehir o işte değil.
Evet, yani bir tramvayı iki milyon yedi yüz bin liraya almak mı Eskişehir'i sevmek, yoksa altı yüz bin liraya mal edip de memlekete para kazandırmak mı?
<laughs> Evet. O da hem de kendi işçini çalıştırıp.
Evet. Hem de aynı.
Bunun, bunun kararını da e, Eskişehir halkına
Evet.
Kalkı sanırım
e,
Evet.
ama yani bir de anlatmak gerekiyor sanırım.
bırakmak gerekiyor tabii ki.
Bir de bu artık nasıl anlatılması gerekiyorsa bir şekilde, dediğim gibi Eskişehir'de bazı şeyler böyle tabu gibi. Dokunamıyorsun ona.
Evet.
Evet. Dokunsan belki altından neler çıkacağını göreceksin ama dokunamıyorsun oraya. Dokunanı infaz ediyorlar.
Direkt.
Öyle bir yapı var Eskişehir'de.
Bir de Sayın Başkan şöyle bir olay var. Yani diğer illerde, diğer belediyelerde bakıyorsunuz, şehrine bir şekilde bir yatırım getirmiş. Yani uğraşmış, şey yapılmış. Eskişehir'de e, büyük şehrin hükümetle yaptığı bir ortaklık bir şey de yok. Mesela toplu konut geliyor. Kesinlikle.
Alt belediye getiriyor, varsa getirebilirse getiriyor.
Aynen öyle.
Size sonuna kadar engel çıkarılıyor.
Evet. Evet. Yeni projeler,
Altyapı altyapı
Defalarca engel çıkarılıyor.
istihdama yönelik, istihdama yönelik Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı bir şey var mı Allah aşkına?
yapıyorsun.
Bir söyleyin, şunu şunu yaptı. Hiçbir şey yok.
Ama ama e, Sayın Başkan dediğine göre de e, hükümet engelliyor.
Evet.
Yapacak bir şeyler de e, Sayın Başkan.
Hmm.
Hükümet engelliyor.
Ya mesela bir katı atık problemi vardı. Uzun süredir çözülemiyordu. Ee,
Bakanlık
Veysel Eroğlu
Bakan Bey Veysel Orhun açıkladı.
bakanlık yaptı herhalde.
Bakan para verdi de yapıldı.
altı yüz milyar para verdi.
Hibe.
Hibe değil mi?
Hibe para verdi de oradan yapıldı yani.
Evet, Türkiye'de örneği yok herhalde.
Aslında Büyükşehir'in yapması gereken e, şey, çevre yolu dediğimiz
Büyükşehir'in yapması gerekiyor.
Tabii hizmet var.
şu, geçen programda da konuştuk işte bu çevre yolu dediğimiz yer e, batçıkların yapılması aslında belediyenin işi olması
Görev.
Yani hiçbir şehirde karayolları yapmaz bunu.
gerekirken yine de onu karayolları yapmıştı.
Bütün hangi nereden geçiyorsa onu belediyeler yapmıştır. Ama Eskişehir'de belediye yapmadığı için mecburen karayolları vatandaşın hayatını kolaylaştırsın diye işte görüyorsunuz. Eğer o da olmasaydı
Eyvah eyvah eyvah.
Oo.
eyvahtı Eskişehir'de mümkün değildi.
Oh, oh.
Arabanıza binmeniz hiç mümkün değildi.
Sabah çıkış saatlerde bir tane yerde ışık var sanırım. Bu yetmiş bir evler bağlantısında orada bir sıkı, trafik sıkışıyor.
Evet.
Onun dışında hiçbir tarafta problem yok.
O şey servis çıkışında
Eğer her
Ben
organize, organize servis çıkışı.
taraf olmuş olsaydı mümkün değildi.
ben her geçişimde e, Maliye Eski Bakanımız Kemal Unakıtan'a dua ediyorum.
Un akıtan Allah razı olsun.
Yani hem İstanbul yolu hem Eskişehir'in merkez içi e, merkez yolu, hakikaten o yol yapılmasaydı var ya, şu andaki trafiği akletmek mümkün değildi yani.
Abi ra- rahmet rahmetli Arat yaşamış olsaydı biliyorsun oradaki o sıkıntı da olmayacaktı. Tramvay direkt oradan dolaşacağı için oradaki servislerin falan birçoğu off olacaktı.
Evet. Evet, evet.
Asıl projenin anlatmıştı ya geçen e, burada.
Evet.
Az, gerçek proje bu değildi ki.
Bu nostalji bir proje bizimki.
Yani olması gereken.
Yani siz şeyden kalkıp bu Mutalp geçidinden kaldırıp odun şeye gitmeniz, Osman Gazi Üniversitesi'ne gitmeniz e, tamamen bir nostalji.
Is. Yani.
Ya orada yolcu yok zaten, sırf üstünde opera yazsın diye yapılmış bir şey. Köprü başından sonra oraya yolcu bile yok hiç.
Kesinlikle doğru. Evet.
Genelde boş gidiyor doğru.
Ya o kadar gereksiz bir şey ki. Gereksiz, bir de tek hat yapılmış. Tamamen nostalji için yapılmış bir şey yani.
Öncelikli olan o kadar mahalleler vardı ki yapılması gereken.
Yani siz insanlar Çamlıca yapmıyorsunuz.
Zaten operaya giden insanların, değil mi Ahmet Bey?
Emeğe yetmiş yapmıyorsunuz.
Operaya giden insanların zaten arabası vardır, imkanı <laughs> vardır yani, evet.
Hepsi arabayla gidiyor zaten. Operaya gidip de tramvay kullanan bir insan olduğunu ben zannetmiyorum.
Evet.
Aynen öyle.
Öyle bir şey yok zaten.
Evet, programımızın da sonuna geldik. Ee, çok teşekkür ederiz Sayın Yapıcı programımıza katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ediyorum Kanal üçe ve değerli gazeteci siz arkadaşlarıma bu fırsatı verdiğiniz için. Başarılı yayınlar diliyorum. Bundan sonra da Eskişehir'in sorunlarını gündeme getirip tartışmanız ve öncülük etmeniz konusunda da başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Kolaylıklar dilerim.
Teşekkürler, sağ olun.
Çok sağ olun. Özgür Bey teşekkür ediyorum. Abdullah Bey teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Haftaya biz yine buradayız.
Bizleri izleyen herkese biz de teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Evet, sağ olun. Evet sevgili seyirciler, Seçim Nabzı programımızın sonuna geldik. Eskişehir'i konuştuk her hafta olduğu gibi. Sorunları tartıştık. Çok değerli konuğumuz vardı gazeteci arkadaşlarımızla birlikte. Eskişehir İl Genel Meclisi Başkanı Sayın Ahmet Yapıcı'ydı. Köylere gidecek olan hizmetleri, yeni yasayı konuştuk ve programımızın da sonuna geldik. Haftaya biz tekrar burada olacağız. Haftaya dek görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Esen kalın.